Bin yıldan fazla bir süre Doğu Roma imparatorları Konstantinopolis'te tahtta oturdu. Roma'nın varisleri en güçlü imparatorluklardan birini yönettiler. Doğu Roma İmparatoru Orta Çağ Avrupa'sının yöneticileri arasında özel bir yere sahipti. İmparatorluk ordusunun başkomutanı ve devletin başıydı. Ancak imparator sıradan bir hükümdar değil, Tanrı'nın yeryüzündeki vekili, görevi Ortodoks Hristiyanları korumak ve yaymak olan son derece dindar bir hükümdardı. Böylece imparatorun kararları sadece imparatorluğun sınırları içinde değil, çok ötesinde hissedildi. Aynı zamanda ilk Roma İmparatoru Augustus'tan başkasının varisi değildi. Bazıları için şaşırtıcı olabilir, ancak Bizans nispeten modern bir terimdir ve 16. yüzyılda imparatorluğun yok olduğu bir dönemde icat edilmiştir. Ancak varlığı sırasında sakinleri Romalılar onu Basileia ton Romaion veya Romalıların İmparatorluğu olarak adlandırdı. İmparatorluğun uzun tarihinde Konstantinopolis'te birçok erkek tahta çıktı. Ancak sadece birkaçı güç kazanmayı, imparatorluğu yeniden şekillendirmeyi ve tarihe iz bırakmayı başardı. Büyük Justinianus olarak da bilinen 1. Justinianus, muhtemelen en önemli Doğu Roma imparatoruydu. Justinianus, Roma'nın düşüşünden sadece birkaç yıl sonra 482 yılı civarında Tauresium'da günümüz Makedonya sınırları içinde bulunan Üsküp'te doğdu. Justinianus'un hızlı yükselişine 518 yılında imparator olan, seçkin bir askeri komutan ve imparatorluk muhafızı olan amcası Justin büyük ölçüde yardımcı oldu. Justinianus'u hızla önemli mevkilere terfi ettirdi ve onu tahta hazırladı. Sonra 527 yılında 1. Justin yeğenini evlat edindi ve Justinianus'u tahta ortak hale getirdi. 4 ay içinde Justin öldü ve 1. Justinianus Roma İmparatorluğu'nun tek hükümdarı oldu. Justinianus imparatorluğun işlerinde son sözü söylerken karısı Theodora kocasıyla eşit olarak hüküm sürdü. Aslında Theodora kısa sürede Justinianus'un en yakın danışmanı oldu ve birden fazla kez devletin gidişatını yöneten ve muhtemelen kocasının hayatını kurtaran o oldu.
532 yılındaki kötü şöhretli Nika ayaklanması sırasında Theodora, Justinianus'un başkentten kaçmasını ve tahtını kaybetmesini engelleyen kişiydi. İmparatoriçe din politikasının şekillenmesinde de çok önemli bir rol oynayarak kocasının iki karşıt grubu bir araya getirmesine ve güçlü Hristiyan devletinin temel direklerinden biri olan dinsel birliği güçlendirmesine yardım etti. Justinianus, imparatorluğun verimliliğini daha da arttırmak için Corpus Juris Civilis olarak bilinen Roma hukukunun kanunlaştırılmasına ön ayak oldu. Başkentin çoğuna zarar veren isyanın ardından Justinianus bu fırsatı Konstantinopolis'te iddialı bir inşaat programı başlatmak için kullandı. En ünlü anıtı şüphesiz büyük bir imparatorluk katedrali olan ve Rönesans'a kadar dünyanın en büyük kubbeli binası olan Ayasofya'dır. Justinianus'un başarısını taçlandıran Batı Roma'nın yeniden fethiydi. İmparatorluğun rakibi Sasanilerle barıştıktan sonra Justinianus, en yetenekli generalini kaybedilen imparatorluğa ait toprakları geri getirmek için iddialı bir sefere gönderdi. Ancak Vandal Krallığı Afrika'nın yeniden fethiyle sonuçlanan muhteşem bir başarı olarak başladı ve İtalya'yı mahveden uzun süreli bir savaşa dönüştü. İmparatorluk ordusunu ve ekonomiyi zayıflatan veba salgınından sonra durum daha da kötüleşti. Yine de sonunda imparatorluk güçleri zafer kazandı ve 562 yılında İtalya üzerindeki kontrolü yeniden sağladı. Konstantinopolis'teki imparator bir kez daha İspanya'dan Suriye'ye, Kuzey İtalya'dan Mısır'a kadar tüm Akdeniz'i kontrol etti. Justinianus planlarını gerçekleştirmeyi ve imparatorluk ihtişamını geri getirmeyi başardı. Ancak bunun bedeli korkunçtu. 565 yılında öldüğünde haleflerine düşmanlarla çevrili, saldırmayı bekleyen aşırı gerilmiş ve yoksul bir imparatorluk bıraktı. 610 yılında Heraklius imparator olduğunda imparatorluk varlığını sürdürmek için savaşıyordu. Sasani orduları doğu sınırını geçmiş ve imparatorluk topraklarına ilerlemişti. Batıda Lombardlar İtalya'ya doğru ilerliyordu. Başkent Konstantinopolis bile tehdit altındaydı. Tuna sınırı düşmüş, Avar ve Slav kabilelerini Balkanların kontrolüne bırakmıştı. İmparatorluğun umutsuzca bir kahramana ihtiyacı vardı. Neyse ki Heraklius bu iş için doğru adamdı.
Beceriksiz selefi ve tüm pisliği hazırlayan Fokas'ı idam ettikten sonra Heraklius, kıt kaynakları emrinde birleştirmeye başladı. Konstantinopolis Patriği'nin desteğiyle imparator kilise hazinelerini eritti ve savaşa devam etmek için çok önemli fonları topladı. Ancak Heraklius tüm çabalarına rağmen düşmanı durduramadı. Takip eden 10 yıllarda Sasaniler Mısır'da dahil olmak üzere imparatorluğun tüm doğu topraklarını fethetti. Ardından 626 yılında Konstantinopolis bir tarafta Sasaniler, diğer tarafta Avarlar ve Slavlar olmak üzere kuşatma altına alındı. Ancak Heraklius savunucular arasında değildi. Başkentin ve imparatorluğun kaderi pamuk ipliğine bağlıydı. Ancak imparator ve imparatorluk ordusunun büyük bir kısmı binlerce kilometre uzakta Sasani topraklarında savaş yürütüyordu. Heraklius'un kumarı meyvesini verdi. Konstantinopolis zapt edilemez duvarları ve güçlü donanması sayesinde hayatta kaldı. Bir yıl sonra 627 yılında Heraklius, Ninova Savaşı'nda Sasani ordusunu yendi. Kapılarının önünde güçlü bir düşmanla karşı karşıya kalan Sasaniler hükümdarlarını devirdi ve barış için anlaşmaya çalıştı. 400 yıllık rekabet ve aralıklı savaşlardan sonra Romalılar en büyük rakiplerini tamamen yendi. Zaferi tamamlamak için 629 yılında Heraklius, gerçek haç kalıntısını görkemli bir törenle Kudüs'e iade etti. Ancak Heraklius'un zaferinin trajediye dönüşmesi uzun sürmedi. İmparatorun yeğeniyle evlenmesi kiliseyi kızdırırken dini bir ayrılığı onarma girişimi her iki grubu da yabancılaştırdı. Yine de imparatorun ülke içindeki başarısızlıkları Arap ordularının gelişi olan doğuda gelişen felaketle kıyaslanamazdı. İmparatorluk Sasanilerin kaderinden kaçıp hayatta kalmayı başarırken 636 yılında Yermük Savaşı'nda yenilmesiyle doğudaki imparatorluk savunmasının tamamen çökmesiyle sonuçlandı. Heraklius güvenliğini sağlamak için onca mücadele ettiği toprakların Arapların eline domino taşları gibi düşmesini ancak çaresizce izleyebilirdi. Yermük'ten 5 yıl sonra Mısır'ın çoğuyla birlikte Suriye'de kaybedildi. Sağlığı kötü olan Heraklius 641 yılında öldü ve tahtı oğullarına bıraktı.
Heraklius, tehlike altındaki imparatorluğunu en büyük zaferlerden birine götürdü. Ancak bunun bir trajediye dönüştüğünü de gördü. Bununla birlikte Heraklius'un reformları ve ordunun yeniden düzenlenmesi haleflerine savaşma şansı verdi ve Doğu Roma İmparatorluğu yavaş yavaş daha küçük ama yine de güçlü bir ortaçağ devletine dönüştü. 958 yılında doğan 2. Basileios, Doğu Roma İmparatorluğu'nu Orta Çağ Akdeniz'inin en güçlü devleti yapan, imparatorluk servetini geri getiren ünlü Makedon hanedanının bir üyesiydi. Basil, babası öldüğünde sadece 5 yaşındaydı. Böylece taht önce generaller 2. Nikiforos Fokas ve 1. John Tzimiskes'e geçti. Nihayet 976 yılında Basil Doğu Roma İmparatoru oldu. 50 yıllık saltanatının büyük bir bölümünde Basil, imparatorluğun sayısız düşmanına karşı durmaksızın seferler düzenleyerek gerçek bir asker imparator oldu. İlk olarak yeni hükümdar etkili askeri liderler Bardas Sikleros ve Bardas Fokas tarafından yönetilen açık bir isyanla yüzleşmek zorunda kaldı. Basil, ünlü Varek muhafızlarının çekirdeği haline gelen seçkin savaşçılar olan 6000 Rus'un yardımıyla isyanı bastırdı. Ardından imparatorluk güçleri doğuda Fatimi halifeliğine karşı harekete geçti. Fatimilere karşı birkaç başarısızlıktan sonra Basil 995 yılında kişisel komutayı aldı ve imparatorluğun kontrolünü Suriye ve Mezopotamya'ya kadar genişleterek gidişatı değiştirdi. Bununla birlikte Basil'in en önemli askeri başarısı güçlü Bulgar İmparatorluğu'nun tamamen boyun eğdirilmesiydi. Basil birkaç on yıl boyunca bu inatçı düşmana karşı maliyetli bir savaş verdi. Nihayet 1000 yılında Fatimilerle barış sağladıktan sonra Basil çabalarını iki katına çıkararak Bulgar İmparatorluğu'nu haritadan silmeye çalıştı. 1014 yılında İmparatorluk ordusu Kleidon Savaşı'nda kesin bir zafer kazandı. 7. yüzyıldan beri ilk kez Tuna sınırı tüm Balkan Yarımadası ile birlikte imparatorluk kontrolü altına alındı. Kleidon'daki zafer 2. Basileos'a meşhur lakabı Bulgaroktonos'u yani Bulgar katili ya da Bulgar Kıran unvanlarını verdi. Doğu Roma tarihçilerine göre Basil savaştaki talihsiz mahkumlardan intikam aldı. Her 100 mahkumdan 99'u kör edildi ve birinin tek gözü onları Bulgar lideri Çar Samuel'e geri götürmek için bırakıldı.
Parçalanmış adamlarını gören Bulgar lider olay yerinde öldü. Bu ilginç bir hikaye oluştursa da muhtemelen imparatorluk propagandasında Basil'in haleflerinin zayıflıkları yerine askeri kahramanlıklarını vurgulamak için kullanılan daha sonraki bir icattır. Uzun hükümdarlığı sırasında Ortaçağ Doğu Roma İmparatorluğu doruk noktasına ulaştı. İkinci. Basileios imparatorluğun sınırlarını istikrara kavuşturdu ve genişletti. Sorunlu Bulgar İmparatorluğunu haritadan sildi ve Tuna sınırını yeniden kurdu. Ama ne yazık ki mirasçı bırakmadı. Basil 1025 yılında öldükten sonra çalışmaları zayıf ve beceriksiz halefleri tarafından hızla geri alındı. Doğu Roma İmparatorluğu bir anka kuşu gibiydi. Ne zaman çöküşün eşiğine gelse düşmanlarını yenmek ve imparatorluğu küllerinden yeniden inşa etmek için bir kahraman ortaya çıkıyordu. Aleksios Komnenos böyle bir imparatordu. 1057 yılında toprak sahibi varlıklı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Aleksios, gençliğini imparatorluk krizine tanık olarak orduda geçirdi. İkinci. Basileios'un haleflerinin imparatorluğun zenginliğini ve askeri gücünü nasıl mahvettiklerini gözlemledi ve düşmanın Doğu Roma topraklarının içlerine neredeyse hiç karşı çıkmadan ilerlemesine izin verdi. 1081 yılında Aleksios beceriksiz selefinden tahtı aldı ve imparatorluğu yakın bir yıkımdan kurtarmak için bir göreve başladı. Bu süreçte Aleksios son büyük imparatorluk hanedanı olan Komnenos hanedanını kurdu. Aleksios'un zorlu bir mücadeleyle karşı karşıya olduğunu söylemek yetersiz kalır. 1081 yılında imparatorluk kuşatma altındaydı. Anadolu'daki kalbi Selçuklu Türklerine kaptırılmıştı. Batı'da Normanlar, Doğu Romalıları Sicilya ve Güney İtalya'dan kovdular ve imparatorluğun Balkanlar ve Yunanistan'daki mevzilerini tehdit ettiler. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Aleksios'un ilk karşı saldırısı başarısız oldu. 1081 yılında Robert Guiscard'ın Normanları Dyrrachium Savaşı'nda imparatorluk ordusuna ağır bir darbe vurdu. Ancak imparator pes etmedi. Aleksios, Kutsal Roma İmparatoru 4. Henry ve Birleşik Doğu Roma ve Alman kuvvetleri ile Normanları yenmek için bir anlaşma yaptı. Aleksios, Peçenekleri yenerek Tuna sınırını da yeniledi.
Balkanlar güvence altına alındığında Aleksios, Selçuklular tarafından işgal edilen Anadolu'daki hayati toprakları geri almaya odaklanabilirdi. Kendi kuvvetlerinin bu görev için yetersiz olduğunun farkında olan imparator, yardım için batıya başvurdu. Aleksios, seçkin şövalyelerden oluşan birkaç birlik bekliyordu. Ancak Papa fırsatı değerlendirdi ve kutsal toprakları kurtarmak için bir Haçlı Seferi çağrısında bulundu. Aleksios bu sıkıntılı durumdan en iyi şekilde yararlandı ve Haçlıların yardımıyla İznik ve Anadolu kıyı şeridinin büyük bir kısmı da dahil olmak üzere bazı kaybedilen bölgeleri geri aldı. İmparator 1118 yılında ölünceye kadar Selçuklularla savaşmaya devam etti. Aleksios Komnenos arkasında güçlü bir imparatorluk, altın dolu sandıklar ve güçlü bir ordu bıraktı. Komnenos imparatorları Doğu Roma'nın Komnenos Restorasyonu olarak bilinen son altın çağına başkanlık ederek imparatorluk gücünü desteklemeye devam ettiler. Hem 2. John hem de 1. Manuel Komnenos Doğu ve Batı'daki toprakları geri alarak imparatorluğu genişletti. Yine de bunu yaparak sınırlı kaynaklarını aşırı derecede genişlettiler. Ayrıca Manuel'in ölümünün ardından yetkin yöneticilerin olmaması imparatorluğun kademeli ve ölümcül bir şekilde gerilemesine yol açtı. Yeğeni 2. Alexios'u öldürdükten sonra tahta çıkan 1. Andronikos Komnenos, Konstantinopolis'in Latin sakinlerinin katledilmesi emrini vermesi Batı'yı kızdırdı. Son derece popüler olmayan İmparator Andronikos, Konstantinopolis sokaklarında öfkeli bir kalabalık tarafından parçalanarak öldürülen korkunç bir son yaşadı. Andronikos'un 1185 yılındaki ölümü Komnenos hanedanının aniden sonunu getirdi. 10,5 yıl sonra 1. Aleksios Komnenos'un mirası 4. Haçlı Seferi ordularının 1204 yılında Konstantinopolis'i fethedip yağmalamasının ardından paramparça oldu. O andan itibaren imparatorluk yavaş yavaş ölmeyi bekleyen eski halinin yalnızca bir gölgesiydi. Yine de Konstantinopolis 1453 yılında düşerken ve son Doğu Roma İmparatoru 11. Konstantin savaşta yok olurken Doğu Roma mirası Avrupa'nın sanatını, kültürünü ve dinini etkileyerek imparatorluğu geride bıraktı.